Evet, sırada gençler FSH hormonumuz var. Bu hormonun özelliği de şu. FSH hem kadınlarda hem erkeklerde salgılanan bir hormondur. Önce erkeklerdeki durumuna bakalım. Sevgili arkadaşlar, FSH erkeklerdeki testisleri uyararak testislerdeki seminifer tüpçüklerde etkili olur. Spermin yapımı ve olgunlaşmasında görev alır. Kadınlarda ise FSH yumurtalıkları uyarır. Yumurtalık biliyorsunuz bir iç salgı bezidir. Bakınız, hipofiz bezinden salgılanan FSH başka bir iç salgı bezi olan ovaryumu uyardı ve oradan da bol miktarda östrojen, az da olsa progesteron salgılanmasına neden oldu. Dolayısıyla burada da bir feedback söz konusu mu? Evet. Erkeklerde değil ama FSH kadınlarda feedback durumunda etkili. Peki ovaryumda östrojeni salgılattırıp nelere neden oldu? Bakınız, döl yatağında mitoz bölünmeyi artırdı, kan damarları arttı, mukus salgısı arttı, süngerimsi kalınlaşma başladı. Peki ovaryumu uyarıp da ne yaptı? Folikül hücrelerini olgunlaştırdı. Folikülün olgunlaşması demek içeriğinde bulundurduğu yumurta aday adaylarından yumurta hücresinin oluşumunu sağlamak. Onu da neyle sağlıyordu gençler biliyorsunuz ki mayoz bölünmeyle. Peki hocam östrojenin buradaki mantığı ne? Östrojeni ileride göreceğiz. Şimdi kadınlar her ay bir tane yumurta oluşturur veya iki tane. Çoğunlukla bir tane. Oluşturdukları yumurta illa döllenecek diye bir kural yok. Yumurta eğer döllenmezse bir miktar kanla birlikte atılır. Bu süreçte de atılan yumurtanın kanama sonucunda ortaya çıkan tahribatı mitoz bölünme ile tamiratını yapan kimdir? Östrojendir. Östrojen aynı zamanda kadınlarda kadınsı tavırların ortaya çıkmasını sağlar. Peki bir diğer hormonumuz LH hormonu. Bu hormon arkadaşlar hem kadınlarda hem erkeklerde etkilidir yine. Peki bunun görevi ne? Yine erkeklerdeki mekanizmaya bakalım. Erkeklerde testislerdeki gençler testisleri uyarır. Testislerden de testosteron salgılattırır. Peki testosteronun görevi nedir gençler? Spermlerin hareket ve olgunluk kazanmasını sağlar. Dolayısıyla bu LH hormonu da erkeklerde feedback sebep oldu mu? Oldu. Nasıl oldu? Testisler biliyorsunuz karma bir bezdir. Karma bez ne demekti? Salgısını hem kana hem kanala veren bezdir. Yumurtalık da öyledir. Örneğin yumurtalık nasıl hocam salgısını kana verdi? Östrojen ve progesteronu kana verdi. Yumurtayı fallop tüpüne gönderdi. Kanala gönderdi. Testisler de karma bezdir. Sperm salgısını vas deferens kanalına gönderdi.
Testosteron hormonu ise kana verdi. Hocam burada da bir feedback söz konusu. LH ne yapıyormuş erkeklerde? Testisleri uyarıp testosteron salgılattırıyor. Testosteronun görevi ne? Spermlerin hareket ve olgunluk kazanmasını sağlıyor. Peki biz erkeklerde de gençler erkeksi hal ve hareketleri ortaya çıkarıyor. İşte kıllanmanın artması, sakalın çıkması, sesin kalınlaşması gibi. Kadınlarda ise gençler hatırlayın FSH sayesinde biz ne oluşturmuştuk? Yumurta. Folikül kesesinde bulunan yumurtanın da döllenme borusu diye adlandırdığımız fallopi tüpüne gönderilmesini sağlayan yapının adı bu. Yani yumurtlamayı sağlayan hormon gençler LH'tır. Peki biz buna ovülasyon dedik. Yumurta şimdi çıktı gitti. Nereye gitti? Folikül kesesini terk etti, fallopi tüpüne geçti. Bu durumda folikül kesesinde boşalan yerde corpus luteum adı verilen sarı bir yağ damlacığı oluşur. Onun görevi nedir? Progesteron salgılattırmaktır. Peki progesteronun görevi ne? Uterusta kalınlaşmayı sağlar. Şimdi yumurta döl yatağını, fallopi tüpüne gitti. Yumurta döllenebilir. Döllenirse hamilelik modu başlar. İşte eğer hamilelik modu başlamışsa döllenmiş olan yumurtanın döl yatağına yani uterusa tutunmasını sağlayan hormon da progesterondur. Zincirin bütün halkaları birbiriyle eşgüdümlü çalışır. Burada yine dikkat edeceğimiz noktalardan birisi LTH. Peki LTH'ın görevi nedir hocam? LTH sadece kadınlara özgüdür ve hamilelik evresinde ortaya çıkar. Şimdi FSH yumurtayı üretti folikül kesesinde. LH yumurtayı fallop tüpüne gönderdi. Eğer sperm tarafından yumurta döllenirse hamilelik modu, zigot oluşur, hamilelik modu başlar. Ve hamilelik modu başladığından dolayı da artık süt bezlerinin gelişmesi gerekiyor. Progesteron hormonuyla birlikte LTH süt yapımını ve süt kanallarının gelişimini sağlar. Hamilelikte korpus luteum evresinin devamlılığında görev alır LTH. Amaç nedir? LTH korpus luteum bozulmasın ki progesteron salgılansın. Progesteron salgılansın ki süt bezleri gelişsin ve döl yatağı hem kalınlaşsın hem de olası bir hamilelik evresindeki embriyo tutunsun diye. Hamilelikten sonra süt üretilmesinin devamlılığında da görev alır. Tabi bu kısa bir süre devam eder. Annelik içgüdüsünü ortaya çıkaran LTH'tır. Arkadaşlar şurada da özel bir not paylaştım. Korpus luteum'un oluşumuna neden olan LH, korpus luteum'un bozulmasını engelleyen ise LTH'tır. Devam edelim. Hipofiz bezinin ön kısmından salgılanan bir diğer hormonumuz STH. Büyüme hormonudur.
Mitoz bölünmeyi hızlandırır. Birçok dokuda etkilidir. Soru şöyle gelebilir. Aşağıda verilen hormonlardan hangisi tüm vücutta etkili olan bir hormondur? Adrenalin böyledir, tiroksin böyledir. Bunlardan biri de gençler STH'tır. Protein sentezini hızlandırır çünkü kas gelişimi, kemik gelişimini uyarır. Fazla salgılanması yağ kullanımını artırdığı için kanda şeker oranı artar. Eğer çocukluk döneminde az salgılanırsa cücelik, çocukluk döneminde fazla salgılanırsa gigantizm dediğimiz devlik ortaya çıkar. Biz yaşlarda yani 30'lu yaşlardan sonra 40'lı yaşlardan sonra çok salgılanırsa el, ayak, yüz kemiklerinde orantısı büyümeye sebep olur. O da gençler akromegalidir. Hastalıkları mutlaka